Son anda takımı çıldırttım. pubgmobile Pro League. Dur bakayım.
Var bende.
Motor geldi.
Nerede?
Burada işaretli. Buggy de
Arkadaşlar bu arada da bak bu arada da ben bir kamerayı kapatıp dumanlanayım abi. Evet çok merak edilen soru. Evet doğru oruç tutmuyorum, tutamıyorum. Çünkü sivilce ilacı kullanıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Sabah saatinde ve gece saatinde günde 2 defa içmem gerekiyor. 12 saatte bir almam gerekiyor ilacı. Ondan dolayı tutamıyorum. O yüzden tutmuyorum. Öyle. Bir de etrafınızda oruç tutmayan arkadaşlar varsa da etrafınızdaki insanlara da karışmayın. Çünkü karışmak düşmüyor. Sadece Allah'la aralarındaki şeye sen dahil olma. Onu da söyleyeyim. Arkadaşın tutmuyorsa niye tutmuyorsun falan filan yapmayın mesela. O yüzden öpüyorum. Açıklama yapma gereği duyuyorum. Neden? Çünkü herkes sanki dört dörtlük Müslümanmış gibi davranıyor. Hiç kimse dört dörtlük değil arkadaşlar. Peygamber Efendimiz dışında.
geliyor.
Allah'ım elbette.
Sıkıştı. Benim araba da markımda kaldı motorum. Bakın yapmayın şunu.
Bir yere sıkıyor.
Oraya sıkıyor büyük ihtimalle.
Sanmıyorum, oradan oraya göremez.
Şimdi turnuva maçı değil mi bu chat? Dur chat'i bir açayım. Turnuva maçı mı bu? Pro Lig yazıyor ya. Tamam işte PMPL işte bu.
Geri gitti.
Tamam, okey.
Eksi büyük ihtimalle.
Nox düşmüş, Bava düşmüş. Yok, next şey Nox düşmüş, Root düşmüş, Bava ile Sylas kalmış. Burada sesleri bilerek kesiyor. Info veriyorlar büyük ihtimalle. Ya da takım hakkında şu soktuklarım geliyor falan da diyorlar. <laughs> Abi turnuvadayken ben öyle yapıyorum mesela. Yayında değilsem, videoda da değilsem böyle lan şunlar geliyor lan. Lan bunlar geliyor. Ha şunlar bok gibi oynuyor falan filan biz yapıyorduk abi, boş verin. Dışarı tarafta sordukları zaman normaldi.
Üst eve geçmiş.
Beşiktaş olabilir o. O Beşiktaş olabilir. Ya da Bitcoin.
Team 1, Team 3, ikisi de 3 kişi. Team 3, 2 kişi.
Bu evde işte.
Team 1, 3 kişi.
Camın önünde.
Karla bakıyorum orada pik.
Flames.
Şey diyor, piklesene ama <laughs> falan yapıyor herhalde orada, oradan kesiyorlar.
Belki gider.
Harbiden küfür ediyorlar lan.
Lan taksana altı.
Taksana 6x ama. <laughs>
A few moments later.
Abi ciddi maça da a few moments later mimini koymazsın ya. Ciddi bir turnuva maçı ya. Sylas! Kanka!
M4'le bir sık bari.
Şöyle bir şey yapacağım bak şimdi.
Yok ya, yok.
Taktik deniyor. Bakmasını sağlıyor.
Piklemiyor bile ya.
<laughs> Ya sövüyor sövüyor.
Aha.
Aha.
KG 3 kişi.
Benden 2 hit yedi.
Ha, default sövüyorlar ama oyunda şey çıkıyor.
Kaçtı geri.
Hangi takım olduğu belli olmuyor.
Burada bangırdattı. Dedi bunlar beni burada siker. Baba ben şu an Fener ve Beşiktaş'ı bekliyorum ya.
Aa, onu kesmemiş, sikeri kesmemiş.
Sakat attı alana ha Beşiktaş'a.
Skopları topladı.
Fener de burada bir yerdedir şu an. Aslında buraya da oynayabilirler. Burada bir yerdedir Fener.
Aha. Dur geliyorum.
Ölelim kanka.
Team Player 9, Team Player 1 falan öyle çıkıyor.
Saçmalama oğlum.
Ya şaka yapıyorum amına koyayım.
Sana bir şey diyeyim mi? İki kişi win alırsak 2000 lira kişer başı. Kişi başı.
<laughs> Parayı hesaplıyorlar oğlum, dızcı bunlar ya.
Kişer başına
Biz mi alacağız?
2000 lira kişi başı.
Kanka bu hafta içi ama.
Oh.
Olsun. Barış abi ben dedim ki abi win aldık. İlk maç.
Hı.
Abo alana bak. İyice bakma zamanı.
Ters hafta.
Ne dedi? Win aldık deyince.
Hepinize 5000 lira yollayacağım şimdi teker teker dedim.
Amına koydum.
Eyvallah abi dedim. Abi 5000 lira yolluyorsan maaş niye bu kadar az dedim. Kes.
Sen de sustun değil mi?
Ben de sustum abi.
Beni sorgulama piç dedi değil mi?
Evet.
Alan nasıl attı lan? İçindeyiz ama.
Oo, güzel açılan ama önüne gelecek ki mermi.
Abi buggy.
Mermi öndeki şeye vuracak ama peek almaya çalışıyor. Şey almaya çalışıyor.
Ben aldım kesin.
Açı bulmaya çalışıyor.
Onlar oynar bu arada.
Sus sus sus.
Info topluyor daha doğrusu. Konuşamadım.
Belki babanın
Oğlum kim kime vurursa gözükmüyor. Birisi birisini öldürdükten sonra kimin öldürdüğü gözüküyor ya.
güzel açısı
Saçma.
Sana gelecek o kadar.
var ama.
Turnuvadaki saçmalığa bak. Aha.
O.
Oy!
Hayır iki nasıl ya herhalde. Çok güzel.
Oy! Ananı avradını!
Nedir ya clutch?
Oğlum çok iyi. Oğlum bombadan anladım. Çok iyiydi biliyor musun?
O.
Bu arada bombadan damage yememişler lan. Bak bir dakika, bombaya kim geliyor? Bir dakika. Motordan bir geldi. Buggy'den bir geldi. Buggy'deki indiği zaman sol üste çıkıyor. Bu takım arkadaşı yürüyerek geldi. Bu zaten bombayı yemedi. Bir. Üstteki adam bombayı yemiş olsa bu kadar damage'e düşmez abi. İki tane hit atması lazımdı. Bomba hasar bile vermemiş aslında. Bomba işlememiş abi. Çok iyi bir bomba bu arada.
Hayır, bizi nasıl geliyor ya?
Bak sadece Team 1 Player 2 damage yemiş. Orada bir mermiye düşüyor.
Çok güzel.
Çok iyi.
1v4.
Next Rüyaya clutch.
Dur bir ya. Video kaydı alıyorum. Bir kere de bağırmayın 1 ve 4 atınca amına koyayım da. Şekil yapıyoruz şurada
<laughs>
Ya baba.
ya.
Şekil yapıyoruz şurada şey. Haberimiz yok ya yani. Biz bunları her zaman yapıyoruz efekti vermeye çalışıyor. Ulan. Ulan Sylas, ulan Sylas.
Şovu kes ya. Şovu kes ya. Şovu kes ya. Hemen git Erdem'e yaz gel.
Hemen Erdem'e yaz. Hemen hemen.
Kes tıraşı, ver gazı.
Ama bomba canlarını